YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda sizlere doğadaki şifalı bitkilerden olan Marmara bölgesinde bu bakla tarlasında sizlere baklanın faydalarından bahsedeceğiz. Bakla bitkisi kış aylarında yetişen bir bitki olmakla birlikte Marmara bölgesinde bir tarla, ayçiçek tarlanın kenarında bulduğumuz bakla bitkisinde filme aldık. Vitamin ve minerallerden zengin olan bakla bitkisi B1 vitamini, B2 vitamini, B6 vitamini, kalsiyum, magnezyum, demir ve kalsiyum, potasyum vitaminleri içermektedir. Kötü kolesterole karşı çok faydalı olan bakla bitkisi kandaki kötü kolesterol değerini düşürerek iyi kolesterolün oluşmasını sağlayarak kötü kolesterole karşı çok faydalıdır. Böbreklere de çok faydalı olan bakla bitkisi, bakla bitkisinin sebzesi böbrek taşları ve böbrek kumlarında da kum, böbrek ve taş düşürücü özelliği olan bakla bitkisi taş düşürücü özelliği vardır. İdrar söktürücü de özelliği olan bakla bitkisi bolca bulunan lifler ve vitaminler ile birlikte kabızlığa da çare olmaktadır. Demir vitamini, kalsiyum vitamini ile de kemikleri güçlendiren bakla bitkisi iyi bir diyet programına alınacak sebzedir. Zayıflamaya karşı da, zayıflamayla ilgili de faydalı olan bakla bitkisi diyet programına alınarak zayıflamaya da fayda olmaktadır. Kansızlık ve anemi hastalığına karşı da faydası olan bakla bitkisi bolca bulunan demir vitamini sayesinde kansızlık ve anemi hastalığında da faydalı olmaktadır. Güçlü besleyici vitaminler bulunduran bakla bitkisi kış aylarında bizleri bağışıklık sistemini güçlendirerek soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlara karşı da çok etkilidir.